Asrın felaketi kardeşini hayattan kopardı, ailesini parçaladı. O, başka çocukların yüzünü güldürerek hayata tutunuyor. Acısı tazeyken çocuklara tüm şefkatiyle moral veriyor. 24 yaşındaki Leman Arslan asrın felaketini ailesiyle Adıyaman'da yakalandı. Evleri yıkıldı. Depremde 19 yaşındaki kardeşi hayatını kaybetti. Bu acı onun için yeni bir hayatın başlangıcı oldu.
Leman Arslan enkazda kardeşini kaybettikten sonra kendini depremzede çocuklara adadı. Adıyaman'ın köylerini ve çadır kentlerini gezen Arslan depremzede çocuklarla yakından ilgileniyor.
Bu depremi yaşayan her çocuğa dokunmak için, kalbinde iz bırakmak için böyle köy köy dolaşıp onlarla oyunlar oynuyorum. Onlarla kitaplar okuyoruz, onlarla etkinlikler yapıyoruz.
Besni ilçesinde depremde ailesini kaybeden 19 çocuk var. Leman Arslan o çocukların elinden tutuyor. Çalışmalarını Besni Sosyal Hizmet Merkezi bünyesinde gönüllü olarak sürdürüyor.
Türkiye'nin birçok yayın evinden kitapları istiyorum. Sınava hazırlanan çocuklar için kitaplar topluyorum. Kendi arabamla bizzat sabah 6'da çıkıyorum. Köy köy gezerek. Önceliğim, ben yetim büyüdüm. O yüzden önceliğim yetimler.
Kardeşine duyduğu özlem hiç dinmese de çocuklara uzattığı yardım eli Leman Arslan'a güç veriyor.